Cece'nin küçük bir kedisi vardı. Bir zamanlar küçük bir çocuk olan Hayes, sevimli bir kasabada yaşardı. Hayes, meraklı ve enerjik bir çocuktu ve maceralarında yanında bir evcil hayvan olmasını dört gözle bekliyordu. Bir kedi yavrusuyla oynayabileceği ve özel anlar paylaşabileceği bir hayal kuruyordu. Bir gün, Hayes mahallede keşif yaparken, çalıların arkasında saklanmış küçük bir kedi yavrusu buldu. Kedi yavrusu o kadar tatlı ve sevimliydi ki, Hayes ona hemen aşık oldu. Onu kucakladı ve ona Cece adını verdi. Hayes ve Cece o andan itibaren ayrılmaz bir ikili oldular. Cece oyunsever ve neşeli bir kedi yavrusuydu ve Hayes onunla oynamaktan büyük keyif alıyordu. Birlikte bahçede koştururlar, kelebeklere yetişmeye çalışır ve ip parçalarıyla oynarlardı. Hayes ve Cece birbirlerinin en iyi arkadaşları haline geldi. Birlikte sırlarını paylaşır, birlikte güler ve birbirlerine destek olurlardı. Hayes gününü, okuldaki maceralarını Cece'ye anlatır, Cece de kulak kabartarak onu dikkatle dinlerdi. Yıllar geçtikçe, Hayes ve Cece birlikte büyüdüler. Birlikte yeni yerler keşfettiler, zorluklarla başa çıktılar ve unutulmaz anılar biriktirdiler. Cece her zaman Hayes'in yanındaydı, ona neşe ve arkadaşlık getiriyordu. Ancak, Cece yaşlandıkça, Hayes onun eskisi gibi enerjik olmadığını fark etti. Cece daha fazla uyumak istiyor ve yorulduğunda daha çabuk pes ediyordu. Sevgili dostu için endişelenen Hayes, onu veterinere götürmeye karar verdi. Veteriner Cece'yi muayene etti ve onun yaşlanmaya başladığını ve özel bakıma ihtiyaç duyduğunu açıkladı. Bu Hayes'i üzdü, ancak Cece'yi en iyi şekilde korumak için kendisini adamaya kararlı kıldı. Hayes, Cece'nin rahat etmesini sağlamak için rutinini ayarladı. Ona besleyici yiyecekler veriyor, nazikçe oynuyor ve onu sıcak ve rahat tutuyordu. Zorluklara rağmen, Hayes Cece'yi sevmeyi ve bakmayı hiç bırakmadı. Hayes ve Cece'nin dostluğu, herkese sevgi ve şefkatin önemini öğretti. Mahalle sakinleri, Hayes'in Cece'ye olan bağlılığını takdir ettiler ve gerçek dostluğun iki ruh arasındaki derin bağda olduğunu öğrendiler. Yıllar geçtikçe, Hayes ve Cece birlikte zorluklarla yüzleştiler ve birbirlerinin yanında mutluluk buldular. Hayes, Cece'yi ihtiyaç duyduğunda desteklemek için oradaydı ve Cece ise Hayes'in hayatına mutluluk getirmeye devam etti. Cece artık Hayes'in yanında olmasa da, Hayes her zaman onunla geçirdiği anıları kalbinde taşıdı. Cece'nin Hayes'in hayatında özel bir hediye olduğunu ve sevgi ve sadakatin sınırları aştığını biliyordu.
Hayes, gerçek sevginin fiziksel sınırları aştığını ve dostluğun sonsuza kadar sürebileceğini öğrendi. Hayatı boyunca hayvanlara sevgi ve şefkat göstererek Cece'nin anısını onurlandırdı ve dünyaya iyilik yaymaya devam etti. Ve böylece Hayes ve Cece'nin hikayesi herkesin hafızasında yaşamaya devam etti, bize dostlukları ve hayvanların bize sunabileceği koşulsuz sevginin değerini hatırlatarak.